Subhanallah, Subhanallah ve bihamdi estağfurullah. Allahümme salli ala Muhammed. Cennetin gülleri, Allah'ın dostları, Resul'ün bülbülleri. Öyle bir topyekün günahlara daldık ki, deyyusluk içerisinde kumlara, çamurlara saplandık da çıkamıyoruz. Hiç kimse sesini çıkaramıyor. Faiz bataklığı içerisinde inim inim inliyoruz. Gazze yanıyor, Filistin yanıyor, Doğu Türkistan yanıyor, ümmeti Muhammed fakirlik ve fukaralık içerisinde yanıyor. Günahlar çığ gibi üzerimizde dökülüyor ve günahların zilleti altında inim inim inliyoruz ve kimsenin duası da geçerli olmuyor. Ya Rabbi, sabilerin hürmetine, evliyanın, enbiyanın hatırına, melaike-i kiramın tesbihatı hatırına, önceki peygamberlerin ve aleyhissalatü vesselam Muhammed Mustafa'nın hatırına ve onların salih ve sıddık ashaplarının hatırına, iffetini, namusunu, hayasını senin için muhafaza edenlerin hatırına, Gazze'ye, Filistin'e, Doğu Türkistan'a, dünyanın değişik yerlerindeki zillet içerisinde bulunan Müslüman kardeşlerime el aman eyle, el aman eyle, Kahhar isminden düşmanı, onların düşmanlarını kahreyle, Cebbar isminden, Kavi isminden, Metin isminden, ümmeti Muhammed'in düşmanlarını kahrü perişan eyle, Gazze'deki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki düşmanları kahrü perişan eyle. Amin, amin, amin. Rabbim ilmini adedince amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.